Hangi filmi izleyeceğiz acaba bugün? İleri, hadi yürüyoruz. Işığa bakarak. Ya bu tarafa gel. Arka tarafa doğru. Benim önümden itibaren. Hadi gelin.
Tek tek.
Hayır. Karışmayacak, karışacak yoksa.
Al bakalım. Hadi başlıyoruz şimdi, tamam mı? Herkes mısırını hazırlasın.
Evet, demek çok büyükler.
Bu sinemaları zaten bizim eğitim içeriklerimizde, modüllerimizde, alanında uzman akademisyen hocalarımız tarafından belirlenmiş listelerimizde var olan e, sinemaları, e, animasyon filmlerini seçiyoruz, belgeselleri seçiyoruz. Çocuklar gelip burada bu konteyner imkanında e, bunu izleme fırsatı buluyorlar. İçeriği neredeyse bir sinema salonu gibi yapıyoruz. Işıkları kapatıyoruz, mısır patlatıyoruz. Heyecanla geliyorlar. Burada bir arada e, bir etkinlik yapmış oluyoruz. E, veliler de e, çok memnunlar bundan. Hem çocukların böyle bir e, şeye gerçekten ihtiyacı var. Depremin ardından normal hayata geçmek için, o normal rutin süreci gerçekleştirmek için burada sinema etkinliklerinde buluşuyoruz. Burada bizim iki etkinlik odamız var. E, kapasitemizin el verdiğince elliyi aşkın çocukla burada sinema gecelerinde, sinema etkinliklerinde buluşuyoruz.
Keşke ben de orada.
Normalleşme adına aslında çok güzel bir adım. Ee, yani bunun, bu bir sinema olarak değerlendirmesek, hani çocuk e, yani burada gerçekten kendisini böyle e, daha etkin, daha gelişmiş olarak hissettiğini ben hissediyorum bir annesi olarak. E, ben bunu gördükçe de zaten çok mutlu ol- oluyorum. Yani Zahide hocamızdan bu e, T G E V adına da yani emeği geçen herkese yani inanın ki böyle kendimi borçlu hissediyorum. Yani depremden sonra çocuklar e, bayağı bir geriledi, her konuda geriledi. Yani buradaki etkinlikler, buradaki davranışlar, buradaki yani olumlu her şey, olumsuz zaten yani hiçbir şey yok, inanın ki yok. E, yani, e, yani geleceğe daha emin bakmamızı sağlıyor.
Osman burada uzanır mısın bana?
Uçan bir ev var ya, o adam filmini izliyoruz. Ondan sonra o filmi çok çok güzel eğlendirdi beni, çok mutlu oldum ben.
Sinema yap Sinema izliyoruz. Patlamış mısır dağıtıyorlar. Arkadaşlarımla çok eğleniyorum.
Bizim için mısır patlatmışlar. Onları yedik. Bir yandan da sinemayı izliyoruz içeride. Neyin adı? Ee, az önce fotoğraf falan çekildik. Çok mutluyum. Diğer günlerde de çok eğleniyoruz.
Bir sonraki sinema gününde buluşuruz. Görüşürüz.